Sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni bir video paylaşacağım. Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni görüntüsü gündem oldu. Muhteşem bir fotoğraf paylaşan oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla Türkoğlu ile ilişkisinden yeni ve iddialı görüntüler gelmeye devam ediyor. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen iddialı, muhteşem, özel ve yepyeni paylaşımlar sosyal medyada gündem oldu. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkından harika, muhteşem görüntüler.